Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadan alkış ekibim var bugün. Yine formumuzdayız, yine günümüzdeyiz. Bomba gibi bir gün. Ne yapıyorum? Neredeyim? Neden şu an bu video var? Feride ile tatil vloguna hoş geldiniz. Yeah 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 yeah.
Gelin konsere hadi çıldırın, gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım koltuğa Ali Koç gibi.
Uçuşlarım hep çattı şat. Gördüm onu dedim fırsat bu fırsat.
Ne dersin? Aşkın gözü kör mü acaba? Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün Alaşehir'deki evimize geldim. Annemlerin yanına geldim. Annem de burada. Seni gösterebilir miyim anne?
Tabii ki de.
Ne haber?
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Ben geldim. Ne hissediyorsun?
Sağ ol. Hoş geldin. İyi hissediyorum.
Prensesin geldi. Ne hissediyorsun?
Aynen. Ne yapayım?
Hayatının aşkı geldi. Ne hissediyorsun? En çok beni değil mi? Haksızlığı da koydum bavula. Hediyemi aldım gidiyorum arkadaşlar. Ablam geliyor. Motorla gideceğiz. Siz bilmiyorsunuz tabii ki bu videoda birazcık benim hakkımda, geçmişim hakkında bilgiler öğreneceksiniz. Şöyle, biz Alaşehir'de yaşadığımız için küçük bir yer olduğu için ablam da ben de motor kullanmayı biliyoruz. Ve ablam motor kullanmak için kask taktı. Hazır mısınız? Onu çekeceğim. Yukarıdayken dedi ki beni sakın çekmeyin. Buraya gel. Buraya gel. Hayır buraya gel, konuşmam. Yemin ederim konuşmam. Koymayacağım, gel. Atom karıncam benim. Buraya bak.
Bak var dur.
Bütün eller sağdan.
Zekalı. Ya ben buna hiç güvenmiyorum ya. Bana hiç güven vermiyor.
Şarjda telefonum.
Yardım et. Hiç güvenmiyorum ya. Ay özlemişim ya. Annemi de özlemişim, babamı da özledim. <laughs>
Pastayı hazırlıyor hanımefendi.
Babam doğum gününü unuttuğumuzu sanıyor çünkü sabahtan beri onu aramadık. Kolyem girdi abla, şunu silsene. Burası kat.
Bir şey olmaz.
Pislik yaptı.
Kat, evet onu koymayın kanka.
Ne demişler? Bir tane erkek çocuğu doğuracağına 10 tane kız çocuğu doğur. Bekle. Ya salak mısın? İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun.
Buna ne oluyor?
Baba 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 dilek tut, üfle ya. Babacığım doğum günün kutlu olsun.
Aşkım.
Ne oldu, bekliyor muydun İsmail Bey?
Hayır. Ya.
Ya.
Vallahi birazcık hissettim
Hadi gel buraya.
Bir aile fotoğrafı alabilir miyiz lütfen?
ama.
Poz verin.
Aynen anne poz ver.
Cumartesi geleceğim dedi.
Evet.
Böyle düşünüyorum ama Çeşme'ye gidecek dediniz. Avelediniz, gevelediniz ama düşünmüyordum değil.
Doğum günü bekliyor muydun?
Hayır.
Hadi canım.
Hayır beklemiyorum.
Unuttuk sandın değil mi?
Ne sandın?
Hayır vallahi hayır.
Aramadık, unuttuk sandın değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs>
<laughs> Oo.
Kardeşim canım benim.
Oo.
Güle güle giy babacığım.
Oo.
Oo.
Oo, nasıl buldun babişkocuğum?
Çok güzel.
İyi günlerde giy, güzel günlerde giy.
Açar.
Teşekkür ederim. Hayatlarım benim.
Tabii ki arkadaşlar
Da böyle.
Doğum gününü.
görmüş olduğunuz gibi yine mükemmel bir çocuk olduğumu bir kere daha kanıtladım.
Hediyelerinin hiçbirinden haberi yok. Hepsini ben aldım. Bana burada muamele yap.
Ama ben al dedim ama sana.
Ben alayım mı dedim. Bunu ben planladım. Erken ben gidelim dedim.
Birlikte planladık.
Tamam.
Birlikte
İkiniz
O zaman
planladık.
tamam. İkiniz yaptınız.
baştan öyle konuşma.
İkiniz de teşekkür ederim.
Baba.
Hayatlarım benim. Kızlarım. <laughs>
Tamam da ben gidiyorum. Ben evlatlıksam okey. Evet arkadaşlar, doğum gününü kutladık babamın ama babamın hala ikinci sürprizden haberi yok. Annemle sabah konuştuğumuz konu. Babacığım hala senin bir sürpriz daha bekliyor, haberin olsun.
Neymiş yine?
İlerleyen günlerde göreceksin. Şak! Biliyorsunuz ki babamların yanına gittiğim gün yoldan gelmiştim. Yani mahvolmuş bir tipim vardı şu an. Şimdi Çeşme'ye geldik. Alaçatı'dayız. Çeşme, Alaçatı ikisi yani birebir aynı yer gibi bence. Artık aynı yer oldular diye düşünüyorum. Annemleri, babamları tatile getirdim. Sürpriz onlar için buydu. Ve vlog çekmeye başladığım andan itibaren Emre ile erkek kardeşim şu an birbirine giriyorlar <laughs> arkadaşlar. Havuza atmaya çalışıyorlar galiba birbirlerini. Hemen onların yanına gidelim hatta isterseniz. Burada da kim var? Burada size kimi göstermek için açtım. Galiba biri düşecek.
Bir düşsün öyle gideceğim.
Bir dakika. Ya keşke size gösterebilsem şu an. Bak, bak şuradalar işte, bir kavga dönüyor şurada. Bak Allah! Umarım görmüşsünüzdür. Burada kim var? Size kimi göstereceğim ilk? Aşkım. Aşkım. Linda'yı bilenleriniz var mı bilmiyorum ama Linda benim köpeğim. Annemlerin yanında kalıyor. Ben çünkü evde biliyorsunuz ki 3 tane kedi baktığım için maalesef Lindoş'u yanıma alamıyorum. Apartmanda yaşadığım için. Ses yaptığı için. Benim kızım, güzel kızım geceleri ağlıyor çünkü. O yüzden onu yanıma alamıyorum ama tatilde yanımda getirdim. Lindoş. Lindoş. Hatırlıyor musun anneciğim bunları? Kim onlar? Hatırlıyor musun aşkım? Sen beni de hatırlıyorsun ya. Beni de hatırlıyorsun. Beni de hatırlıyorsun. Anneyim. Ben onu çok seviyorum. O benim bir tanem. O benim ilk aşkım. O benim ilk sahiplendiğim hayvan. Ve onu çok seviyorum. Beni seviyorsan yala. Linda. Beni seviyorsan yala beni. Hadi yala beni seviyorsan. Evet. Gel. Gel aşkım. <laughs> Benim prensesim. Burada neler oluyor arkadaşlar? Hava sıcak biraz bu arada.
Ben lazım.
Hop. Gel.
Feride Emre beni attı.
Aferin. Sen ne yaptın sanıyorsun? Göbeğini çekiyorum şu an. Koyun bunu.
Çek göbek.
Kanka ben sana demedim mi zayıfla diye? Bu ne ya? Bu ne ya?
Kanka olmuyor, tutamıyorum boğazımı ya.
Farkındayım zaten. Şey var ya, bir tane çocuk var kanka, bak buraya. Hani bu su sıcaktı? Oh my god. Biraz soğukmuş. Allah! Soğuk kız bu. Yes! Arkadaşım boğuluyor arkadaşlar, abone olun. Arkadaşım boğuluyor. Boğuluyor. Boyum yetmiyor.
Ayağı yere değmiyorsun.
Senin boyun Aramışsın cana, tatildeyim.
Yanımda kız bana diyor ki
Bugün.
Sen misin lan benim ablam bu? Tamam özür dilerim. Tamam özür dilerim.
Evet arkadaşlar, ben birazcık havuz keyfi yapacağım. O yüzden görüşürüz. Günaydın. Uykum var. Suç ortağım.
Suç ortağım paket. Sorguda dedim kekeme.
Emre uyuyor arkadaşlar. Su tabancasıyla uyandıracağız. Günaydın.
Sen bittin Feride.
Rock your body. Come on, come on, rock that body. Bir şey yok. Bak ne yapıyorsun. Neyse ki ben duşa gireceğim arkadaşlar. O yüzden döktüğü şampuanın hiçbir önemi yok.
Erkek şampuanı kokacaksın bugün.
Yani.
Ben öyle istiyorum.
Ne? Ama bir şey der misin şuna?
Emre al yıka, al yıka, <laughs> al yıka.
Hayır. Hayır. Hayır, kavga ederiz. Kavga ederiz.
Kavga.
Anne ya. Bak şaka yaptım sadece. Yani. Islak şeyle dövecek bu arada seni.
<laughs> Sakal.
Feride yetişemezsin ona, yetişemezsin.
Evet arkadaşlar, dünkü havuz savaşından sonra bugün beach'e geldik. Böyle kızlar burada yatıyor. İşte bu burada, bu da burada yine ya.
Açım aç aç.
Of.
Boğa burcu olarak çocuğumu aç bıraktım.
Her yere gelme.
Açım aç aç.
Bikini nereden aldın?
Tabii ki. Penti ama gösteremiyorum şu an içimde.
Ben
Postumdan görürler. Burada bir yerde Instagram'ım çıktı.
benim de çıktı şuradan. Ben de bu vlogda varsam, benim de çıktı.
Ya sen ne alaka?
Kurgucu lütfen.
Allah'ım ya.
Rica, minnet.
Kurgucu.
Gelin konsere hadi çıldırın, gelin poz verin bana çıldırın. Yapıştım kol.
Arkadaşlar bir fotoğraflar çekilmişim.
Efsane.
Ama nasıl? Nasıl güzel, nasıl güzel, nasıl çiçek.
Elimde latte, latte, N'Golo, N'Golo, Kante, gülüşüm sahte.
Buraya bir tane edit yapalım. İstediği fotoğrafı çekilince kızlar diye oynayacağım. Siz de kurgucu.
Böyle
Bir kaos dönüyor şu an burada. Ben hemen kaosu
Oynardım voleybol.
10 tane ısmarlıyor sana kanka, ne olacak?
size anlatmak istiyorum. Kaostan haberdar olun diye.
Bir de iki tane.
Beach'e gittiğimizde locaya geçtik. Orada da bir kota varmış. Kotada atıyorum 15.000 TL.
Tam olarak 15'miş, atmıyorsun. <laughs>
Ama bize bu bilgi geçilmedi tam olarak. Hani bu kota bu kadar falan gibisinden. Sonra bunlar ablamlar hesap ödemek için kaldı. Biz çıktık, tamam mı? Diyor ki 9.000 lira bahşiş bıraktık. <laughs>
Bir bak.
Hayır bak bize deselerdi, bak bize deselerdi, bak bir dakika bir sus.
Fatma diyor ki kota tamamlama ne ya, biz yemedik öyle bir şey. <laughs> Dedim o kazık kazık. <laughs> 9000 lira.
6.000 lira yemişiz değil mi? 8 kişi mis gibi. Söyle bunu 15'e tamamla diyor. O 9'u ben neden babamın ayrına bıraktım?
Evet, biz içseydik.
Babama söylesem ağlar bu arada. <laughs> Kanka 9.
Hayırlı bayramlar.
Hepsinin
Çok gezenin ayağına bok bulaşırmış.
Onu kanka Kurtlar Vadisi'nde öyle bir sahne var. Onu koysan oraya. Doğanın çok gezme.
Merhabalar. Babam da burada. Bir babam yorgun değil zaten. Merhabalar. Yani babacığım. Şimdi eve geldiğimiz için ben de hemen aç olduğumuz için makarna salatası yaptım bize.
Hamarat da kızımdır öyle.
Her şey var. Bir bak bakalım tadına, beğenecek misin?
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Enfes.
Beğendin mi?
Rakı mezesi gibi olmuş gerçekten.
Afiyet olsun babacığım.
Sağ ol babam.
Öpüyorum. Öpücük at buraya. Ne oldu biliyor musunuz az önce? Dostlar Meclisi. Şöyle bir şey yaşandı. Kızların kudurukluğu tuttu.
Ya Doğa hadi.
Yani sürekli havuza dalıp çıkıyorlar, dalıp çıkıyorlar. Dediler ki ne olur oynayalım edelim falan filan. Beni zorla kaldırdılar.
Ben istemiyorum.
Tatile ne için geldik? Hı? Olabilir ama ben saçım ıslansın istemiyorum.
Dün Emre nasıl ıslattı?
Zaten sinirliyim.
Of aşkım hem ayranım dökülmesin.
Yine... Şimdi bir şarkı mırıldanıyoruz. Şarkının ilk cümlesini söyledi. O cümleden sonraki gelen cümleyi diğer kişi tahmin etmek zorunda ve söylemek zorunda. Tamı tamına 5 saniyesi var. 5 saniye içinde söylemezse suya atılıyor.
O zaman sen şarkıyı söyle, biz tutalım Beyza'yı.
Hazırsan challenge'ımız başlasın.
Ben mi gideceğim?
Round.
Aşk seni bulabilir de.
Uzakta durabilir de.
Öyle uzaktan uzaktan.
Hiç
Kanka dokunma.
Bir de beni de götürüyor.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma.
Kalbinin aralara koyma.
Kollarını bana sarma.
Kollarını bana sarma.
Biz böyle attık.
<laughs> Ama kız bildi. Arkadaşımı niye attınız?
Hak etti o.
Niye yaptın?
Allah.
Beynime su gitti.
Onun yüzünden.
Lale devri çocuklarıyız biz.
Kanka ne diyorsun? Öyle bir şarkı.
Öyle bir şarkı mı var kanka?
Lale Devri nereden çıktı?
Canım onu istedi.
Ben size ne diyorum? Siz bana ne diyorsunuz? Düşmem imkanıyla girmiştim çok zor.
Gel sarılarak attım.
Evet arkadaşlar, biz bugün mangal yapmaya geldik. Annem bana tencereyi tutuyor, ben mangal yapıyorum.
10 parmağında 10 marifet.
Beni alan yaşadı.
Vallahi.
Söylüyorum. Sabahtan beridir, tatile geldiğim günden beridir.
Boş durmuyorsun ayol.
Dilimde tüy bitti.
Söylemekten ayol.
Bak şu çok güzel pişmiş aslında var ya.
Hayır canım, burası pişmemiş. Çevire.
Anne.
Çevir çevir. Al onu da.
Bu da pişmiş. Bunu da alıyorum.
Al.
Bu ne? Bunu döndürelim. Anne et girmiş içine.
Ver ben alırım onu. Dur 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 dur.
Hayır anne çaktırma, ben yapıyorum.
Ama bu şuradan alacağım.
Her parmağında on parmağında on marifet. Yapıyorum bu sporu ya. Ben yakmadım mı baba?
Sen yaktın kızım.
Kömürleri de ben yakmadım mı?
Yaktın kızım.
Ateşe de ben vermedim mi?
Verdin kızım.
Babamın bana aldığı tokaya bakın arkadaşlar. Çapkına benzeyen toka almış bana. Herkesin tiplere bakar mısınız? <laughs> Yiyor. Şuna bak. Yam yam gibiler yani gerçekten. Günaydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldın.
Zor uyandım.
Arkadaşlar günaydın. Abi benim kafamda sivilcelenmeler yaşanıyor. Gece bizi manyak gibi kaşındık.
Sinekler yedi.
Duada şahit.
Evet, çok kötüydü.
Kanka gece ikisine geldi. Öldüm ben. Beyza uyanıp uyanıp diyor ki kanka seni de ısırıyorlar.
Ne hissediyorsun?
<laughs> Yok diyorum arada herkes oğlum. Feride'ye bakıyorum hoşum hoşum hoşum.
Ben bir ara hazırlanmışsınız, kahve yapıyorsunuz burada.
Cezve yok evde. Ciddiyim, cezve yok yani. Türk kahvesi içmeden de asla yapamam.
Bir şey söyleyeceğim. Doğaya da yapıyor musunuz?
Evet, bana da yapıyor musunuz?
Evet. Kanka çünkü ben söylemesem bana yapmıyorlardı.
Sizi öldürürüm. Kanka yaptım ben, koydum.
Yalan söyleme.
Saat şu an 9:58 arkadaşlar ve biz hazırız.
Böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Gerçekten şu an biz bekliyoruz onları. Makyaj yapmadık ama makyajımızı beach'te yapmaya karar verdik. Öyle, karnımız aç.
Açım.
Şu an biz kahve içmek için dışarı çıktık. Kendilerine koyarlarken gördüm şöyle büyük bardaklarda koydular. Koy elinin yanına, büyük olduğu belli olsun.
Kanka
Bir de kanka seninkine bakalım. Bir de kanka benimkine bakalım. Yer cücesi kadar bardağı koymuş. Bir de diyor ki size de kahve yaptım. Yalan söyleme.
arkadaşlar ben yaptım. Fikir benden çıktı Beyza ile. O yüzden büyükleri biz hak ediyoruz.
Kanka o an zaten ben demesem bana da yapın, o büyük bardak çıkmayacaktı. Bir de o büyük bardak çıkmadığı gibi ikimize de paylaştırılmayacaktı.
Sen bencil bir elmanın iki yarısı.
Sen bencil bir insansın.
Şimdi yemek yemeye geldik arkadaşlar. Girdik biz beach'e ve mutlu olduğum bir şey görmek istiyorum. Burada ne var? Özelhisar ayran. Ayran söyledim. Özelhisar geleceğini bilmiyordum. Mutluluktan dört köşeyim şu an. Gerçekten. Arkadaşlar biz kızlarla makyaj yapmaya geldik.
Aman aman nereye geldik?
Şöyle çantalarımız, makyajlarımız. Kendini dövermişçesine.
Bu şekilde kanka olması gereken bu.
Evet. Evet Beyza, devam et böyle. Ne yapıyorsun?
Çalkalıyorum. Öyle yazmışlar.
Bir de sen çalkala. Benefit'in bu tintini sömürdüm arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar çok kullandım ki. Birazcık da cilve.
Biraz da cilve.
<laughs> Hayır koy.
Kanka burayı kes.
Tabii efendim.
Gene Feride'yi bekliyoruz ya. Baksanıza şuna. Artık hadi Feride.
Bak bana böyle mobbing uygulamayın. Bana hadi de demeyin.
Tamam hadi bekliyoruz.
Kalbinde kim var, o mu yoksa ben miyim?
Ben miyim?
Beni güzel bulduysanız bir like atmayı, bir abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Burada kim varmış, burada kim varmış, burada benim aşkım varmış. Hemen fotoğraf çekileceğiz.
Makyajımız akmadan. Ne güzel duruyoruz lan.
Evet kanka, ben de az önce fark ettim. Bak bak şöyle gel.
Evet, ben çok beğendim seni.
Güzeliz yani.
Oo, evet birazcık.
Evet kal, pozda kal.
Oha!
Çok iyi.
Bayağı iyi pozlarımız. Kanka şu bayağı iyi.
Ben de çekileceğim burada.
Ya biz suyun içine girdik fotoğraf çekileceğiz diye.
Bir yerde balık var ya.
Büyük büyük nasıl çekeceğim ben? Hop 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 hop. Sürekli hareket edersem gelmezler. Doğa gelsenize. Abla sana doğru geliyor.
Ananı
Bak hareket etme geliyor. Çok komik, çok mutluyum, bak beni elleme. Çok mutluyum, elleme.
Şunu tut bakayım, bir şey yapacağım.
Ya döndüreceksin.
Şunu tut, bir şey yapacağım.
Hayır bak.
Tut, bir şey yapacağım.
Mutluyum, mutluluğumu bölme.
Tamam bir şey yapmayacağım, tut.
Yapma sana.
Çok iyi insan. Fena iyi insan.
Ne dersin? Aşkın gözü kör mü acaba? Olamaz. Uyan artık, bitti bu rüya. Arkadaşlar biz dışarı çıktık. Kombinime bakın, ben birazcık yandım.
Biraz güneşe kesmesen Feride kafası.
Bak. Ne?
Feride kafası hadi.
Feride kafası. Ben burada beklemek zorunda mıyım? Neden bekliyorum ben şu an sizi? Cıbı cıbıcı yaparım. Cıvıl cıvıl olunca kızlar. Neye dur? Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu tarz vlogları istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok fazla seviyorum. Sizi çok seviyorum. Umarım bayramınız sizin de güzel geçmiştir. Sizi çok öpüyorum.
Ay çok duygulandım.
Abla dik dur. Git lan.